To play in Europe.
Öncelikle Fenerbahçe'yi tebrik etmek istiyorum. Grubu birinci bitirdiler. Bir sonraki tura kaldılar. Gerçekten çok iyi oynadılar ve hak ettiler. Tebrik ederim.
Like usual, we made two mistakes to create possibility for Fenerbahce to control the game. We receive it's big, very big mistake, our goalkeeper, and after the corner. We've been eliminated by Fenerbahce, scoring one time by out, one time by two times by corner, and one mistake of our defender player. But Fenerbahce played good, very good team, very good players. They've been very motivated. We played, yes, for pride, we played, but when we are motivated for qualifying, it's different.
İki önemli hata yaptık. İkisi de golle sonuçlandı. Birincisinde kalecimiz hata yaptı. İkincisinde de zaten kornerden gol yedik. Ama bu demek değil ki Fenerbahçe hak etmedi. Fenerbahçe'nin iyi oynadığını düşünüyorum bu maçta. Bizim takımımıza gelince birinci yarı kötü oynadık gerçekten ama ikinci yarı karakterlerini ortaya koydu futbolcularım. Onları da tebrik etmek isterim.
Difficult because we start very well this season. We play very good in Champions League against Fenerbahce, eliminating Fenerbahce, eliminating Sturm Graz. It was difficult to play against Benfica because we start to travel from a part of the other of Ukraine and Poland. With 10 hours by two times by week, it's too much.
Gerçekten bu sezona iyi başladı Dinamo Kiev. Öncelikle Fener'i eledi Şampiyonlar Ligi ön elemelerinde. Daha sonra Sturm Graz'ı eledi. Benfica'ya ucu ucuna elendik. Daha sonra başladı bizim seyahatlerimiz. Sürekli seyahat ettik. Stadımız yoktu. Stadda oynayamadık. Çeşitli yerlerde barış maçları, dostluk maçları gerçekleştirdik. Bütün bunlar tabii bizi olumsuz yönde etkiledi. Avrupa Ligi'ne odaklanmaya çalışırken sürekli bu seyahatlerden dolayı bir Ukrayna, bir tekrar başka ülkeye seyahatlerden dolayı iyice yorulduk. Bundan sonraki hedefimiz Ukrayna'ya dönüp, ligimize dönüp orada en üst noktada bitirmeye çalışacağız ligi. Ona konsantre olacağız. Öncelikle Kiev'de oynamaya başlayacağız. Bu çok önemli. Kiev stadımızda maç yapabileceğiz. Ama her şeye rağmen koşullar böyle olmasaydı belki çok farklı olurdu. Hak etmedik sonuncu sırada bitirmeyi bu grubumuzu.